I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
Merhabalar sevgili dostlar. Bentonit kilin faydalarını, kil içilebilir mi? İçilebilir kilin özelliklerini bu akşam çok önemli bir konuğum var. Hamit Hocam'la sizlere aktaracağız. Kendisi bu konuda çok idealist ve çok mucizevi bir şey yaptı. İçilebilir bentonit kil arkadaşlar. Kil içilebilir mi? Evet, içilebilir. Harika bir program olacağına inanıyorum. Hamit Hocam da bu işe gönlünü vermiş, çok idealist yaklaştı ve hastalıklardan korunma noktasında, aynı zamanda hastalıkların tedavisinde, yani yüzyıllardır, belki binlerce yıldır kullanılan, kendisi defaatle ispatlamış bentonit kilin faydalarını konuşacağız. Hocam merhaba.
Merhabalar, merhabalar Emine Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum her şeyden önce yayınımı kabul ettiniz. Misafirim oldunuz. Bugün Hamit Hocam'la sevgili dostlar harika bir yayın gerçekleştireceğiz. Bentonit kili konuşacağız. Kendisi bentonit kile ömrünü vermiş, gönül vermiş, bu konuda çok idealist yaklaşmış. Ünye Madencilik Yönetim Kurulu Başkanı ve bentonit kilin Türkiye'de tek üreticisi ve aslında ilk içilebilir kili Türkiye'de ve dünyada, değil mi, yayan kişisiniz diye biliyorum Hamit Hocam.
Ee, sağlık alanında evet. Yani tabii ki bentonitin Türkiye'de çok üreticisi var. Bentonit hem endüstriyel bir kil, aynı zamanda da binlerce yıldan beri bilinen ve insan sağlığında, hayvan sağlığında ve bitki sağlığında kullanılan bir kil çeşidi. Türkiye'de bunu ilk üreten de biziz, hala şu anda da tek üretici biziz.
Bentonit kilde mucizeler <clears throat> yarattınız, kurkuminle birleştirdiniz. Özellikle kanser vakalarında hem önleyici hem de süreci kontrol altına alıcı bir etkisi var değil mi kurkuminin de?
Evet, zaten kurkuminin bu konudaki çalışmaları çok fazla. Biraz literatürü takip edilirse, ciddi literatürlere bakılırsa, kurkuminin kanser hücresi öldürme özelliği ve enflamasyon yakalama özelliği, yok etme özelliği çok yüksek. Bu nedenden dolayı bu alanda çok zamandan beri kullanılıyor. Ancak kurkuminin bir problemi var. Bağırsaktan emilimi son derece zayıf. Bu nedenden dolayı bentoniti yapılan laboratuvar çalışmalarında ya da vitro çalışmalarda çok büyük bir başarı olmasına rağmen vivo çalışmalarda ya da oral yolla alımlarda bu başarı görülmüyor. Bunun sebebi dediğimiz gibi kurkuminin emiliminin çok zayıf olması. Bentonit dünyada bilinen en iyi drug carrier, yani ilaç taşıyıcı maddedir. Bu bağırsaktan geçmeyen insan vücuduna faydalı bazı materyallerin geçimini sağlamak.
Bu nedenle bentonitte yapılan bu çalışmada çok büyük bir başarı sağlandı. Bu çalışma dünyada da var ama Türkiye'de Bezmi Alem Üniversitesi'nde yapıldı. iki bin on yedi yılında yayınlandı ve o yılında en iyi çalışması ödülünü aldı. Bentonit kendi mucizevi başarılarının yanında sağlık alanında aynı zamanda bu şekilde bazı maddelerin biyo yararlanımını artırmak alanında da çok başarılıdır.
Hocam mucize kil bentonit diyorum ben. Haricen kullanılan kilden farklı değil mi bu? Yani spalarda kullanılan, çamur banyolarında kullanılan kilden daha farklı mı bentonit kil? İçeriğinde neler var?
Şöyle diyelim Emine Hanım, tabii insanlar kil kelimesini <clears throat> sanki bütün killer aynıymış gibi birleştirebiliyor. Nasıl kimyada bilinen birçok metal, element varsa ve hepsi de birbirinden farklı özelliğe sahipse, aynı şekilde killer de çok çok gruplara ayrılır. yetmiş beş seksen civarında kil çeşidi var saymaya kalktığınız zaman. Bunlardan bir tanesi bentonit kili ama hem endüstriyel anlamda kullanımı hem de sağlık alanında kullanım açısından bakıldığı zaman ben killerin altını diye tabir ediyorum. Yani kil en kıymetli kil. O nedenle bentoniti hani diğer killerle karşılaştırırken altınla bakırı, altınla demiri, altınla gümüşü karşılaştırır gibi bakmak lazım. Yine de sağlık alanında kullanılan bazı killer var. Bunları da yabana atmamak lazım. Yani en iyisi bentonit, en başarılısı bentonit diyoruz. O yüzden elinizde bentonit varsa bentonit kullanın, yoksa başka bir kil kullanabilirsiniz yani.
Kalsiyum, potasyum, magnezyum gibi kıymetli mineralleri de içinde barındırıyor değil mi bentonit kil?
Şimdi bentonit o gözle de bakılabilir. Tabii bentonit aynı zamanda iyi bir element takviyesidir. Yani iz elementi takviyesidir. Sadece kalsiyum, magnezyum, sodyum değil. İnsan vücuduna lazım olan tüm elementler bentonitin içinde var. altmış dörde yakın element var bentonitin içinde. Bunlara mineral takviyesi olarak da bakılabilir. <clears throat> Ama bentoniti çok daha iyi anlamak için bentonitin işlev şeklini çok iyi anlamak lazım. Neden bu kadar mucize? Ne kadar, neden bu kadar geniş alana hizmet ediyor? Neden bu kadar sağlık alanında yani sanki her hastalığa bir çare, bir çözüm gibi anlatılıyor?
Ben lafınızı keseceğim ama kendi şifa merkezinden örnek vereyim.
Buyurun.
Verdiğim birçok otoimmün kaynaklı romatizma hastalarından, S A'lardan hangi evre olursa olsun çok güzel sonuç aldım. Mesela F M F atakları olan, Akdeniz ateşi olan arkadaşlarda işte haftada bir on günde bir krizi tutan, atak geçiren çocuklarda bir yıl, iki yıl atak yaşamadılar. Bu kadar mucize sonuçları ben kendim aldığım için ve kendim gördüğüm için Medikil'den. O yüzden size ayrıca teşekkür ediyorum. E, onu da belirtmiş olayım. O konu yine hangi hastalıklarda iyi olur onlara geleceğiz. Buyurun.
Şimdi Emine Hanım, tabii dinleyicilerimize de izleyenlerimize de bunu söylemek lazım. Muhakkak bentoniti bilenler de var işlerinde. Katılan isimlerden ben bunu görüyorum zaten. Ancak bentonitin tedavi ya da etki etme mekanizmasını çok iyi anlarsak bentonit neden bu kadar önemli anlaşılabilir. Şimdi insan vücuduna zarar veren, gözle görülmeyen patojenik maddeleri bugün kime sayın desek, doktor, uzman, sokakta geçen insana bile sorsak, toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit, enfeksiyon. Enfeksiyon zaten parazitlerden ya da bakterilerden oluşur. Bu beş altı tane maddenin dışında bir şey söyleyebilir misiniz? Mesela düşünün, bulun, bulmaya çalışın.
Yok hocam.
Bakın ne kadar önemli. İnsan vücudunu hasta yapan bütün patojenik maddeler sanki beş altı grupta toplanıyor. Bunları eğer insan vücudundan arındırmak mümkün olsaydı, ben bir tıp kongresinde bunu hocalara karşı sordum.
Evet.
Dedim ki yani elinize bir madde olsa ve bunun toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit bunları elimine ettiği bilimsel olarak ispatlanmış olsa, elimizde bunlarla ilgili çok sayıda veri olsa, maddenin ismini söylemeyelim, önemli değil. Ne düşünürdünüz? İnsan sağlığında ne gibi gelişmeler olurdu? Hemen hemen birleşilen bütün nokta nedir biliyor musunuz? Hastalıkların yüzde doksanından fazlası giderdi. İnsan ömrü yüz elli senelere çıkardı. Çünkü insan ömrünü kısaltan ana etmenler serbest radikallerdir. Ağır metallerdir, radyasyondur, virüsler, parazitlerdir. Bunların bazılarına karşı vücut savunma mekanizması geliştirmiştir. Bazılarına karşı geliştirmemiştir, geliştirememiştir. Mesela bir ağır metal atma müessesesi insan vücudunda, canlı vücudunda çok zor çalışır, çok kolay çalışmaz. Ama bir virüse, bakteriye karşı mücadele her zaman vardır. Bizim makrofaj lejyonlarımız olsun, T B hücrelerimiz, P elli üçgenimiz, bağırsağımızdaki faydalı flora dediğimiz yapı bunlarla savaşır. Ancak her insanda bu başarı sağlanamadığı için hastalıklar oluşmaya başlar. Şimdi bentonit ne yapıyor? Ben bu patojenik maddelerini saydığımız bütün patojenik maddelerin yüzey yükleri pozitif yüklü. Bunu acık fizikle, kimya ile uğraşan insanlar çok rahat bilirler. Bentonit de doğru üretilirse, boyutlar negatif iyona yaklaştırılırsa, iyi bir jelleştirme programı yapılırsa ki biz otuz yıllık bentonitçiyiz sonuçta ve bunu Türkiye'de en az on beş yıldır insanlarımıza sunuyoruz. Tabii geçmişe döndüğümüz zaman daha eski, daha büyük mazileri var. Şimdi bentonit doğru üretilirse müthiş bir negatif iyon yapısı kazanır. Zaten literatüre girerseniz ne e, yapıları, taneleri negatif iyon taşıyan eleme ya da kil minerali olarak geçer bentonit. yetmiş seksen kil minerali içerisinde sadece bentonitte vardır bu özellik. Diğer adı montmorillonittir. Bu şekilde araştırabilirler. Ve bentonit bu sayede insan vücuduna girdiğinde eksternal ya da internal, yani dışarıdan sürüldüğünde veya içerek kullanıldığında insan vücudundan toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, paraziti bağlar. Mıknatıs gibi çeker atar.
Midede hiç parçalanma yaşamadığı için kesinlikle bir yan etkisi yoktur. Bu konuda çok güvenceli bilgiler var elimizde. F D A bile kendi sitesinde bentoniti bir numaralı gruba koymuştur. Yani bugüne kadar yan etki görülmeyen, gelecekte de yan etki beklenmeyen grup.
Hmm. Peki.
Bundan daha başka ne olabilir? O nedenle bilen bilmeyen ya da ilk defa duyan ki muhakkak oluyordur. Bir kere bentonitin güvenliliğini araştırsın. En önemli taraf bu. Yani biz bunu içiyoruz, yiyoruz, gıdalarda kullanıyoruz. Bu güvenli midir? Bentonit çok güvenlidir. Doğumdan ölüme kadar herkes bunu aralıksız kullanabilir. Hiçbir yan etkisi yoktur. Ama tabii biraz da faydalarına kilitlenmek lazımdır. Vücuttan dediğimiz gibi bu zararlı patojenleri atma konusunda o kadar mükemmeldir ki o nedenle çok sayıda hastalığın yok olmasında kullanılır. Bana bazen soruyorlar hani şu hastalıkta kullanılır mı?
Özellikle hangi hastalıklarda hocam?
Bu hastalıkta kullanılır mı? Ya bunu sormayın artık diyorum ama yine de cevap veriyoruz tabii ki. Yani bentonit öyle bir hale geldi ki, öyle bir tanınır hale, bilinir hale geldi ki dünyada. Binlerce yıldır biliniyordu o başka da. Ama son zamanda moleküler bilimin gelişmesiyle üzerine çok sayıda çalışma yapıldı. Yani e, bazıları böyle garip garip sorular da gelebiliyor. Ya bunun bilimsel bir izahı tarzı var mı diye. Emine Hanım, yirmi yıldır bin beş yüze yakın bilimsel çalışma var elimizde.
Konu zaten çok bilimsel.
yüz tanesini kitabımızda yayınladık. Yeriyle, zamanıyla, özetiyle, çalışılan yerle, etkileriyle yayınlandı ve bunlar çok önemli çalışmalar. Oralara şöyle bir göz gezdirseler, çok fazla zamana da ihtiyaç yok.
Hocam Çernobil patlamasından sonra bile etkilerini, radyasyonun etkilerini önlemek için işte bisküvilere ya da çikolatalara kil koyup ya da kille sarıp göndermişler.
Yarım saat. Bentonit kili diyelim, kil demeyelim.
Bentonit kille. Evet, evet.
Bentonit kili, evet. Bu literatürik bilgidir. Yani artık ansiklopedilerde yer almıştır. Yani bunu internete de yazarsanız bu bilgiler çıkacaktır. Ama geçmişe döndüğünüz zaman çok daha fazla, çok daha önce. Bakın dünyada ilk yapılan tablet ilacın bentonit kili olduğunu biliyor musunuz?
Ya.
Yani bu kesin Profesör Ayten Altıntaş tarafından, bu zaten şimdi bir kitap yazıyoruz beraber, o kitaba konacak bunun belgesi. Dünyada ilk yapılan tablet ilaç bugün Limne Adası Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilen Limne Adası'ndaki Fatih Sultan Mehmet bunu bu killer için fethettiği çok iyi biliniyor.
Ayten hocam.
Yani bunun belgeseli de televizyonlarda yapıldı. Bunun adına Osmanlı'da tini mahdum yani mühürlü toprak dendi. Padişah mühürleriyle, fermannameleriyle ve hangi hastalıkta kullanılacağı şekliyle pazarlarda satıldı.
Uymayanlara ciddi cezalar getirildi ve ne için kullanıldı? Zehirlenmeyi önlemek, salgın hastalıkları önlemek için. Ben geçen gün bir video paylaştım. Ayten Hocam'ın videosunu. Ayten Hocam bunu açıkladı zaten. Yani
Ayten Hocama da buradan çok selamlar. Ayten Altuntaş gerçekten tıp tarihi konusunda hem bir tıp uzmanı Profesör Doktor Ayten Altuntaş hem de kendisi iyi bir eczacı ve tıp tarihi konusunda Türkiye'de tek, belki de tek isim diyebiliriz.
evet.
Kendisiyle de benim yolum kesişmiştir. Özellikle Osmanlı tıp tarihi ve Osmanlı'da kupa terapilerin tarihiyle ilgili kendisinden de destek almışımdır. Onun da kile olan merakını ve hatta sizle tanışmamı ve kile beni ulaştıran kişi Ayten Hanım'dır. Kendisi şifa merkezinde kullanmam için de teşvik etmiştir ve kullandıktan sonra da zaten etkisini gördükçe Medikil'in bağımlısı olduk. Evet Hamit Hocam.
Tabii yani ben bu şekilde Ayten Hocam'a da buradan teşekkür etmiş olayım. Yani kendisi hem bentoniti kili çok iyi bilen bir uzmandır, hem de aynı zamanda bu işin çok önemli bir destekçisidir. E, bu tür bilim adamlarına gerçekten ihtiyacımız var. Günümüzün şartlarını biliyorsunuz. Artık bu e, virüs ortamında insanlar nasıl yaşayacağını, neyle tedavi olacağını, neye elini uzatacağını, neye elini uzatmayacağını anlamaz hale geldiler. Oysa geçmiş tarihimizin salgın hastalıklarda önlemenin en kestirme yolu kil kullanımıydı. Bentonit kili kullanımıydı. Tabii o zaman insanlar buna bentonit kili demiyorlardı Emine Hanım.
Tam da şu günlerde.
Yani bentonit kili bin sekiz yüzlü yılların ortalarından sonra konuldu. Killerde ayrımlaşmalar başladı. İnsanlar bunlara daha evvelden iyileştiren toprak diyorlardı.
Hmm.
Yahut yaşatan toprak, yaşayan toprak, Tanrı'nın şerbeti, ölümsüzlük nektarı, çeşitli kültürlerde bu isimlerle anılıyordu. Osmanlı'da da bunun adı mühürlü topraktı. Padişah mühürleriyle satıldığı için. O nedenle bentonit kilini farklı bir safhaya koyup herkesin araştırmasını istiyorum ben.
Harika.
Yani bizim söylediğimiz şeyler burada denizdeki kum misali. Yani biz burada değil günlerce anlatsak bentonitin bir hastalıktaki nasıl etki ettiğini anlatamayız.
Tam
O nedenle
evet ya özellikle otoimmün hastalıklarda, otizmden diğer romatizmal çeşitlere, artrite kadar arkadaşlar çok güvenle kullanacağınız ve güzel sonuç alacağınız bir ürün. Ama tabii bunlar çok önemli kanserli vakalarda da, ama özellikle günümüzde şu anda korona ile <clears throat> savaşırken sizinle daha önce de konuşmuştuk. Korona kullanan sağlık elemanları, doktorlar ve eczacıların yakalanmadığı konusunda da birkaç bilginizi alabilir miyiz?
tabii şimdi bu konuda tabii günümüzün çok önemli bir konusu. Hani bence bu tür konuşmalara biraz buraya kaydırmakta fayda oluyor. İnsanların bu konuda bilgi sahibi olmak istiyorlar. Gerçekten etkisi var mı? Bilimsel tıbbi kanıtları var mı? Onlarla görmek istiyorlar. Aslına bakarsanız ben son bir, bir buçuk ay içerisinde birçok televizyona çıktım. Birçok gazetede bunlar yazıldı. Yani belki on beş yirmi tane gazetede yazıldı. Beyanatlarımız yazıldı. Ortaya sürdüğümüz tezler konuldu.
Şimdi bakın, tarihte, geçmişte elimizde vebanın yayılmasını önlediği bilinen bir kil var. Avrupa, dünya bunu vebayı önlemek için kullanılmış. Veba o tarihin en salgın hastalığı. Veya e, Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda kolera gibi, difteri, dizanteri gibi bakteriyel ve e, virüsel hastalıkları önlemede kullanılmış. Bu nedenle kullanım alanında büyük bir geçmişi var. Fakat günümüzde beni en çok heyecanlandıran ve bu işe başlamama neden olan bir çalışma iki bin yıllarında Amerika'da yapılmaya başlanmıştı. H I V virüsüne, kuş gribine ve gribine Amerika'da bentonitle ilgili çalışmalar başladı diye bir yazı okumuştum bir zamanlar iki bin yıllarında. Ve ben tabii o zamanlar bentonit üreten birisiydim ama endüstriyel olarak çok üretiyorduk. Ve ondan sonra bunun sağlıkta bir mucize olabileceğini düşünerek araştırmalara başladık. Araştırmalara başlayınca hakikaten binlerce yıldan beri insanlığın sağlığını korumak için kullanılan kil olduğunu gördük. Fakat o çalışma çok enteresan bir çalışma ve iki bin beş yılında bu Avrupa Medical Conference'da yayınlandı. Bu belgeyi ben isteyene her yerde gönderiyorum. Benim Face sayfalarımda da, hatta bentonit tedavisi sitesinde bunun kanıtları var. Bakın, H I V virüsüne modifiye edilmiş negatif iyonu yüksek bentonit diye geçiyor. Montmorillonit diye geçiyor. Etki gücü yüzde doksan dokuz buçuk. Elimizde bununla ilgili belge bilgi var. Kuş gribinde bu otuz sekiz ile doksan dokuz nokta sekiz arası diyor. Kuş e, N üç, H üç N iki dediğimiz insan gribinde de yüzde kırk sekiz ile doksan altı arası diyor yapılan çalışmanın sonucu. Yani bu eliminasyon müthiş bir eliminasyon.
Harika.
Şimdi elimizde bunun dışında bir sürü virüsle yapılmış çalışma var. Yani hangi virüs ele alındıysa, hepatit B, hepatit C dahil, hangi virüs ele alındıysa bentonitle yapılan çalışmada bentonitin büyük bir kabiliyeti olduğu görülmüş. Bunun sebebini anlattım. Bütün virüsler, bakteriler pozitif yüklü. Bentonit çok güçlü negatif iyona sahip. Mıknatıs gibi çekip tabakaların arasında bağlayıp alıp vücuttan atıyor. Bu kadar basit. Bakın, aşı değil. Yani bir aldığınız zaman sizi bundan ömür boyu korumuyor. Onu çok açık ve net olarak söylüyorum. Bentonit vücudunuzda varsa, sizi bulan bir virüs ya da zararlı bakteri varsa, bu zararlı bakteri ya da virüs size etki etmeyecektir anlamında ya da çok zayıf kalacaktır, çoğalmayacaktır.
Arkadaşlar, e, Medikili, bentonit içerikli Medikili bugünlerde evinizden eksik etmeyin. Koronadan korunmak için ve onun gibi bir sürü ki son zamanlarda salgın hastalıkların artacağı da söyleniyor bilim insanları tarafından. E, lütfen evinizde olsun. Peki hocam, şimdi bu kadar mucize bir ürün kendim kullandım, danışanlarıma veriyorum, şifa merkezimde veriyorum. Çok güzel sonuçlar aldım. Olmazsa olmaz. Yani burada büyük bir ilaç sektörü ve gıda terörü var.
Bu kadar olumsuzluğun içinde ben biliyorum ki sizi sanat camiasından, iş dünyasından, işte tıp alanında bilim insanlarının desteklediğini ama bir o kadar da size köstek olan, bunun yayılmasını istemeyen de önemli bir grup var değil mi? Bu konuda yani bentonitin yayılmasını engelleyen bir grup olduğunu biliyorum. Bu konuda bir risk aldınız, risk alarak ilerliyorsunuz. Korktunuz mu? Korkunuz var mı? Ve bu konuda hiçbir tehdit aldınız mı?
Şimdi Emine Hanım, bir kere dedim ya, biz otuz yıl önce başladık bentonite. Türkiye'de bentoniti kimse bilmiyorken biz bentonit üretiyorduk. Yani ben maden mühendisiyim. Tabii tanımayanlar var. Maden mühendisi olduğum için bentonit de bir maden kanununa tabi bir mineral olduğu için bunu ben madencilerin bilmesinden, öğrenmesinden daha tabii bir şey olamaz. Ama biz biliyorsunuz bizim bir taraftan da araştırma isteğimiz, yeteneğimiz, kabiliyetimiz ya da hevesimiz çok yüksek. Yani bunun e, sağlıkta çok önemli bir kullanım amacı olduğunu görünce ben bu yola çok kanalize oldum. Ve bunu da benim bir devrimizin önemli bir bakanı zaten bu işe biraz ön ayak oldu. Niye siz bunu yapmıyorsunuz madem bu kadar önemli diye. E, Sayın Hilmi Güler, kendisine de teşekkür ediyorum buradan. Şimdi Ordu Büyükşehir Başkanımızdır ve devamlı görüşüyoruz da çok da yardımcı oluyor bizlere. Biz şimdi arkamızda bize inanan bu kadar insan varken, devlet büyüklerimiz bu ürünü kullanıyorken ve ben bunları her yerde rahat rahat açıklayabiliyorken ben neden korkayım?
İnsanlar yüksek ediyor zaten.
Ben yeni bir madde üretmedim ki. Ben yeni bir madde keşfetmedim. Ben dünyanın en eski bilinen muhteşem bir maddesini sadece Türkiye'de açığa koydum. Bakın bunun Amerika'da üretimi müthiş boyutlarda, biliyor musunuz bunu? Yani belki bilmeyenler bu sadece Türkiye'de mi üretiliyor denir. Amerika'da otuzdan fazla üretici var. Belki daha da fazla. Çok büyük dört beş milyar dolar yıllık cirosu var. Ve biz şunu gururla söyleyebiliyoruz bugün. Amerika'daki üretilen killerden çok daha aktif kabiliyeti yüksek, negatif iyonu yüksek bir kil ürettik. Montmorilloniti de çok yüksek, doksan beşin üzerinde. Amerika'dan getirdiğimiz örnekler altmışlarda, yetmişlerde kalıyor genelde. Bu işin sırrını biz daha iyi biliyoruz. Biz e, araştırmacı ya da bu e, kille uğraşan bir şirket ya da insan olarak. Bu nedenle biz şu anda Amerika'ya ihraç izni aldık. Yani kilin merkezine biz ürün de gönderdik.
Harika.
Şu anda göndermeye de başladık. Yani Amerika'da otuz kırk tane üretici varken biz oraya hazır şişelerimizden, gıda takviyelerimizden ürün ilk iki partide gitti. Büyük bir partiye hazırlanıyoruz şimdi ve F D A'den de bunun Amerika'ya satış iznini aldık. Yani çünkü F D A onay vermediği hiçbir ürünü Amerika'ya sokmuyor.
Harika hocam.
Bunun içinde bentonizer ya da kurkubent de dahil, yani kurkuminli bentonit de dahil. Bu tabii önemli bir gelişme. Bunun ne olduğunu ileride daha herkes daha iyi görecek. Çünkü bir ürün...
Hocam Evet.
Yani şunu söyleyelim. Ben size tabii ki sorunuz yarım kalmasın diye söylüyorum. İlaç sanayinden korkmadınız mı? Şimdi ilaç sanayi nasıl çalıştığını biz biliyoruz. Herkes biliyor. Hatta dünyanın önemli insanlarından birisi, besin fizyeni, bu Avustralyalı Mitchell Colgan kendi kitabında bunu çok açık anlatmış. Bu adam Avustralya'da ciddi olarak bilinen, tanınan bir insan ve bentonit konusunda da kitapları var. Şimdi diyor ki moleküler bilimin gelişmesiyle bu tıbbi kil olarak bilinen bentonit kilinin insan yapımı ilaçlardan çok daha iyi sonuç verdiği bilindiği halde maalesef aşağılık bir şekilde, bakın bu kelimeyi kullanıyor, aşağılık bir şekilde ilaç firmaları bu bilgiyi insanlardan sakladılar diyor. Bunu ben kitabıma aldım. Benim kitabımı herkes temin edebilir. Online olarak gönderiyoruz çünkü isteyen herkese. Yeter ki bir mail adresi versinler. Orada çok açık ve net yazıyor. Ya biz o yüzden böyle e, dedik ya, hani bir kansere yeni bir ürün geliştirmedik biz. Kanserin ilacını bulmadık. İnsanların bildiği, kullandığı ama göz ardı edilmiş, elimine edilmiş ya da üzeri karalanmış, silinmiş, unutturulmaya çalışılmış bir şeyi gündeme ısrarla taşıyoruz. Büyük harflerle taşıyoruz, bağıra bağıra taşıyoruz. Türkiye'de bu sesimizi niye duyurmayalım? Yani on bin, tabii Emine Hanım, on bin tondu on yıl önce bentonit ihracı Türkiye'nin on bin ton yıllık.
İnşallah hocam. Daha da çok duyulsun. Duyuluyor ama daha da Sadece hocam.
Bugün ne kadar biliyor musunuz? beş yüz bin ton. Türkiye beyaz bentonitin dünya merkezi oldu. Yani beş altı tane büyük firma var. Bunun da merkezi Ünye Fatsa bölgesi. Yani beyaz bentonitlerin yataklandığı, büyük yatakların olduğu bölge burası. Bunu bütün dünyaya tanıttık. Artık beyaz bentonitiyle iş yapacak olan bütün firmalar önce Ünye Fatsa'ya gelir, buradaki firmalarla görüşür. Ama sağlık bentonitiyle iş yapacak olan firmalar tabii ki bir tek üretici biz olduğumuz için bize gelir, bizle görüşür. E bu da gurur verici bir şey tabii ki.
Ne güzel. Çok gurur verici hocam. Çok güzel e, iş yaptınız. Gerçekten bir vatandaş olarak, bir anne olarak, bir e, sağlıkçı olarak gerçekten benim hayatımda çok geniş bir yer alıyor Medikil, Bentonit Kil. Herkese de kullanmasını tavsiye ediyorum. Bütün yakınlarıma, bütün danışanlarıma. Çünkü çok mucizevi bir ürün. Sizle bir önceki bir konuşmamızda da şöyle bir şey geçmişti. Koruyucu olarak raflarda aldığımız birçok gıdanın içinde ne yediğimizi bilmediğimiz oraya bir sürü şey koyuyorlar ama koruyucu olarak bentonit koysalar nasıl olur? Siz de bu konuyla ilgili bir araştırma, Ar Ge yaptığınızı söylemiştiniz. Bu devam ediyor mu? Sonuç aldınız mı? Hani yoğurt olur, çikolata olur. E, <clears throat> bütün raflardaki ürünlere koruyucu olarak bentonit koyulabilir mi?
Tabii sadece prosedürde bazı eksiklikler var. Bunları biz bakanlıkta görüşüyoruz. E, hatta bazı dosyalarımız var, Tarım Bakanlığı'nda bekliyor. Yakın zamanda bunlar ele alınacak biliyoruz. Ama ben size mesela bir tane önemli bir şey söyleyeyim. Dünyanın en tehlikeli gıda zehirlerinden birisi aflatoksindir, okritoksindir. Yani e, güneşte kuruyan malzemelere, toprak mantarlarından geçen toksinler. Bunun tehlikesi çok fazla olmasına rağmen kamuoyunda fazla yer işgal etmez. Karaciğer kanserlerinin yüzde yetmiş nedeni olarak gösterilir. Üzüm, incir, fındık, fıstık, güneşte kuruyan ne varsa bizim ülkemizde bu tür kurutmalar yer seviyesine yakın yapıldığı için maalesef bu aflatoksin de topraktan olan oluşan mantarın toksinleri olduğu için bu tür maddelerin hepsinde inanılmaz derecede var. Mesela kanun diyor ki bu tür gıdalarda on P P B'den daha aşağı olması lazım aflatoksinin. Yani milyarda on, on P P B demek, milyarda on demek. Ee, biz öyle görüyoruz ki e, yani çok dikkatli ihraca yönelik olan ürünlerde ancak bunları tutturabiliyorlar. İhraca yönelik olmayan iç ürünlerde denetim, kontrol eksikliğinden dolayı maalesef çok ciddi e, aflatoksinli madde yiyoruz. Şimdi biz Bentonit'i İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir Ar-Ge çalışması yaptık.
Hmm.
Gıda Fakültesi'nde Sayın Dekanımız da çıktı, televizyona da açıklama yaptı Berat Hanım. Bentonitle ilgili. O da baştan çünkü böyle bir sonuç beklemiyordu. Aflatoksinli bir malzemenin içerisine yüzde bir bentoniti koyduğumuz zaman otuz beşlik kırklık P P B değerleri üçlere ikilere düşüyor. Yani bundan daha koruyuculuk olur mu?
Ya.
Bakın ne diyor literatür? Eğer bir besinin içerisinde aflatoksin gelişmişse, olmuşsa onu yok etmek imkansızdır. Bunun itlaf edilmesi, yok edilmesi lazım. Ve raflardan böyle ürünler toplandığı zaman e, imha edilir. Çok vardır ülkemizde de, dünyada da. Oysa biz analiz sonucunda yüksek çıkan bir e, salamuranın içerisine, fındık ezmesinin, fıstık ezmesinin içerisine yüzde bir bentonit koyduğumuz zaman bu değer on mislinden fazla düşüyor. Peki ne oluyor da düşüyor? Yani bunu bentonit oradaki zehirleri mi yok ediyor? Hayır. Bakın bentonit zehirleri içine alma, emme, absorbe etme yeteneği vardır. Osmanlı'da padişahlar o zamanlar neden bu kili çok kullanıyorlardı? Zehirlenmeye karşı bir önlem diye. Bentonit gıdanın içindeki zehiri alır, kendi bünyesinde tutar, insanı da ölümden kurtarır, hastalıklardan kurtarır, zararlardan kurtarır. Mesela hayvanlar üzerinde yapılmış bir çalışmayı söyleyeyim size. Kobaylar iki gruba ayrılıyor. Bir gruba böyle yavaş yavaş ölecek dozda arsenik veriliyor. Arsenikli besin veriliyor. Diğer gruba da aynı besinlerin yanında bentonitle beraber veriliyor. Arsenik bentonitin içine katılıp bentonitle beraber. Ama aynı oranda, hatta bir parça dozu daha yüksek.
on beş yirmi gün içerisinde diğer gruptaki bütün hayvanlar ölürken bentonitli grupta hiç kimse, hiçbir hayvan ölmüyor. Bu çalışmalar var olan çalışmalar. Hatta siz zehirlendiniz diyelim. Bakın akut bir zehirlenme yaşıyorsunuz. Bu gıda olabilir. E, metal zehirlenmesi olabilir veya ilaç zehirlenmesi olabilir. Hatta mantar bile olabilir. Eğer bağırsaklardan emilimi çok olmadan hemen bentonit içerseniz hayatınız kurtulur.
Hmm, mucize.
Yani böyle bir maddeyi konuşuyorlar. Bentonit sadece acıyı kesmekle kalmaz. Yanığın en iyi tedavisidir.
Hocam harika bir yayın oldu. Emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, katıldığınız için.
Emine Hanım, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de e, tüm izleyenlere e, sağlıklı günler diliyorum. Muhakkak e, bizim söylediğimizde yetinmesinler, araştırmaya devam etsinler.
Evet.